Tanya, ilk altını aldınız mavi takım olarak.
Evet.
İkincisi senden gelecek mi?
Gelecek.
Hadi bakalım.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Geldik 5. düelloya. 5. düelloda mavi takımdan Tanya ve kırmızı takımdan Nur karşı karşıya gelecek. Ben ilk olarak mavi takımdan Tanya'yı sahneye davet ediyorum.
Bir başka güzel.
Görmeye değecek bir şey yok zaten şu an. Kapkarışık yani.
Merhaba Tanya.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyiyim. Göz makyajın ne kadar güzel olmuş. Yeşil gözlüğünün arkasında lila.
Teşekkür ederim.
Gözlerin de yeşil.
Teşekkürler, kendim yaptım.
Çok. Kendin mi yaptın?
Evet.
Çok güzel olmuş.
Teşekkür ederim. <laughs> Merhaba.
Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsın Tanya?
İyiyim. Her zaman buraya çıktığımda biraz heyecanlanıyorum başta, o yüzden heyecanlıyım.
Sen nereye gidiyorsun böyle? Niye böyle bir kombin yaptın?
Ben nereye gidiyorum?
Niye bu renkleri seçtin? 3 tane soru sana.
Ben nereye gidiyorum? Benim kendi sanat galerim var. Oraya gidiyorum.
Maşallah.
Renk olarak da en sevdiğim renkleri kullanmaya karar verdim.
Bana biraz karışık geldi. Şöyle bir şey. Mesela önce ayakkabılarla başlayayım. Buradan yürürken çok daha mesela günlük bir tavır.
Hı hı.
Ama ayakkabıların parlak olması bana, yani aslında bu da tam olarak abiye bir tavırı değil de daha mesela işte gece gibi geliyor bana. Onun dışında içinde kullanmış olduğun aslında tam mint yeşil de bu değil esasında da.
Küf gibi bu.
Aynen öyle, biraz daha küf yeşili gibi yani bu.
Biraz daha yakın bir şeyler. Yani aslında üstümle ayakkabının uyumlu olmasını istedim.
Hı hı.
Sonra toplu olarak bütün renkleri uyumlu yapmaya çalıştım.
Ama çantayı beğendim. Bence tavrı gayet güzel.
Teşekkürler.
Eteğin zebra desen olmasını çok sevdim. Yine bu kışta çok moda olacak zebra.
Hı hı.
Aksesuarlarını tam anlayamadım. Birkaç tane taktın galiba değil mi?
Bir tane, evet bir, hı hı.
O birkaç tane kolye takmışsın.
Çünkü ayakkabımın şu kenar kısmında böyle bir ayrıntı var ya, ince ayrıntısı.
Hı hı.
Onu kolyeye taşımak istedim küçük bir şekilde.
Bakalım puanlamada ne olacak bilmiyorum yani.
Teşekkürler.
Düşüneceğim. Teşekkürler.
Teşekkürler.
Şimdi benim burada aşırı derece rahatsız eden iki şey var. Birisi aslında bu mint ve mor, bu kombini çok sevdim ben. Bana çok iyi geldi. Böyle dinlendirici, lavanta gibi. Ama çanta gerçekten çok yanlış. Bir de ayakkabın çok yanlış oldu. Bir çantayı bir bırakır mısın böyle bir yana?
Hı hı.
Ver ben tutayım.
Aynen. Ayakkabı zaten hiç sevmedim. Şu anda çok daha güzel oldu. Çanta gerçekten çok yanlış oldu. Ama böyle iyisin.
Teşekkür ederim.
Gaye'nin çantasının tavrında bir şey. Hani sen hem ressamsın hem galerin var. Renk olarak değil ama o tavırda bir şeyle olabilirdi. Emine'ye şu konuda katılıyorum. Dileyen herkes dilediği gibi giyinebilir ama İş hayatında yani ya da günlük hayatta dekolte tek yerden olduğunda daha hem çarpıcı oluyor. Yani bu etek peki o zaman ama bu ayakkabı değil ya da göbek açık değil.
Hı hı.
Göğüs dekoltesi, sırt dekoltesi ama tek ya da sırf bir yırtmaç. Evet, bu saçındaki sanatçı umursamaz tavrı ayakkabıda da bekler insan. Sen bir de onun incisini gösterdin. Hani ay görmez olaydık yani. <laughs> Hani onu da buldun, görmemiştik, onu da gösterdin. Olmaz yani ama temelinde yapmaya çalıştığın şey, yola çıktığın yer iyiymiş senin. Senin az yolun var yani. Ama çok teknik temel hataların var. O ayakkabı gibi ve o açıklık gibi yani.
Teşekkür ederim. Kafama kazıyorum. Bir dahakine dikkat ederim.
Tamam. Lütfen.
Peki Tanya'cığım çok teşekkürler. Şimdilik seni kulise geçiriyoruz. Ay çanta ben <laughs> alıştım. Herkesin çiçeği çantası ben.
Aman o çok kıymetli. Al onu, kalmasın Esra'da.
Çok kıymetli, geri istedi benden.
Görüşürüz. Bay bay.